Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, yine bu hafta sizlerle beraber Fotoğrafın Dili Olsa programında beraberiz. Bu haftaki programda yine sizleri biraz gerilere götürmek istiyorum. Fotoğrafta gördüğünüz gibi Honaz Kiraz Festivali'nden bir anı. Bu fotoğraflar Honaz'ın Pınarbaşı mevkinde bulunan, diğer ismi de Göz olan yerde yapılmaktaydı. Burada gördüğünüz gibi çadırlar kurulmuş. Herkes ve civar köylerden, şehirlerden gelenler çoğunlukta. Bu fotoğrafta söylemek istediğim, Pınarbaşı gerçekten de mesirelik bir yer. Fakat mevsim koşulları el verdiği müddetçe Honaz'da kiraz mevsiminde mutlaka bir kiraz festivali yapılırdı. Ve bütün protokol üyeleri de katılır ve birçok etkinlikler yapılırdı. Daha sonra bu etkinlikler, yani yıllarca süren bu etkinliklerde folklor ekipleri, güzellik yarışmaları ve güreşler de, yağlı güreşler de yapılmaktaydı. Fakat son günlerde, yani son yıllarda pek eskisi kadar e, azametli bir şekilde yapılmıyor. Herhalde mevsimlerin bu şekilde el vermediği sürece gerçekten de e, Honazlar bu konuda muzdaripler. Şimdi sizlere yine de Honaz'ın bir başka fotoğrafını göstermek istiyorum. Bu fotoğrafı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Honaz'ın en yüksek dağı olan Honaz tepesine çıktım. Ve buradan da en iyi görüntüyü almak için bu fotoğrafı çekmiştim. Yani altmış yedi yılından beri Honaz ne kadar gelişmiş, görüşmüş, bunu bir Honazlı olarak e, göstermek istedim. Gerçekten de benim için çok değerli bir fotoğraf bu. Gördüğünüz gibi Honaz o zaman küçücük bir nahiye ve uzun yıllarda nahiye olarak kalmıştı. Daha sonraları da kaza oldu. Bu fotoğrafta dikkat ederseniz, tabi bunu Honaz'da çok daha iyi bilir ve e, evlerin hemen baş, e, aşağısında e, artık e, bahçeler devam etmekte ve bu, bu bahçelerin neticesinde biraz da aşağısında kiraz bahçeleri vardı. Bu kiraz bahçeleri gerçekten de Honaz'ın bir Meyve deposuydu. Bu fotoğrafa bakarak gerçekten de eski günlerime, eski yaşantıma ve Honaz'ın özlemini gidermeye çalışmaktayım. Şimdi sizlere bir başka konuya götürmek istiyorum. <coughs> Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi bir temizlik haftası yapılıyor. Hacı Halil Bektaş İlkokulu'nun öğrencileri ve öğretmenleri Hüseyin Başsorgun'la beraber Pamukkale'ye geldiler. Ve bu Pamukkale'de her talebenin elinde bir çöp torbası ve ellerinde pankartlarla Pamukkale ziyaret eden kişilere bu pankartları okutarak onların da bu temizlik kampanyasına katılmalarını rica etmişlerdir. Değerli Metropol T V izleyicilere, bu haftada Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna geldik. Aynı fotoğraflarla beraber haftaya yine sizlerle beraber olacağım. Hoşça kalın.